Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fen bilimlerinden mutasyon modifikasyon ile ilgili bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle sorumuzu okumaya başlayalım. Hep soru kökünden başlamalıyız arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Buna göre üçgen ve kare ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Tabloda üçgen ve kare olaylarına ait örnekler verilmiştir. Üçgende asit topraklarda yetişen ortancaların mavi renkte açması, güneşin etkisiyle derinin renginin koyulaşması. Burada karede ise zirai ilaçların bazı böceklerin kanatsız olması, albinoluk. Şimdi albinoluk bir mutasyondur. O zaman kareye ben ne diyeceğim? Mutasyon. Kare benim için bir mutasyondur. O zaman burası da modifikasyon olur. Modifikasyon. Farkındaysanız yazıyorum arkadaşlar. Çünkü unutmamak gerekiyor. LGS'de de aynen böyle yapmamız gerekiyor. Unutmamak için yazacağız mecburen. Peki devam edelim. Şimdi ne dedik? Üçgen kalıtsal değildir. Modifikasyonlar kalıtsal mıdır? Kalıtsal değildir. Doğru, yapılabilir. O zaman A şıkkını eliyorum. Her zaman kalıtsaldır. Mutasyonlar. Evet, bazı mutasyonlar kalıtsaldır ama her zaman değildir. Bunda pek emin olamadım. Yapılamayabilir, bir işaretli kalsın. Üçgene bakalım. Sadece canlının fenotipinde değişiklik meydana gelir. Evet arkadaşlar, modifikasyonlar her zaman fenotipte meydana gelir. Fenotipi değiştirir. O zaman C'de gitti, yapılabilir. Genlerde meydana gelen ani değişimlerdir üçgenler. Evet, bazen ani değişimler de olabilir arkadaşlar. D de gitti. Ama her zaman kalıtsaldır. Bu yanlış olur arkadaşlar. Mutasyonlar eğer canlının eşey kromozomunda olduysa kalıtsal olur arkadaşlar. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.